Bu güreşi oradan geç.
Sayın seyirciler, Balıkesir'in Kepsut ilçesinde düzenlenen Kültür ve Süt Festivali başladı. Şenliklerin ikinci gününde yapılan yağlı güreşler kıran kırana geçti. Festival etkinlikleri kapsamında gerçekleştirilen güreşlerde küçük güreşçiler rakiplerini yenmek için ter dökerken on on altı yaş arasındaki güreşçiler er meydanını renklendirdi.
Sahayı terk edin. Küçük orta pehlivanları kura çekmek üzere. Er Süt Festivali'nde tertip edilen Ata Yadigarı Yağlı Pehlivan Güreşlerinde Minik iki
Kendilerinden küre olarak ağır olan rakiplerini yenen çocukların mutlulukları gözlerinden okunuyordu. Müsabakalarda ilk sekize giren güreşçilere ödül verildi. Şenliklerin ilçeye güzellik kattığını ve ilçeye ekonomik bir değer kazandırdığını ifade eden Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul, Kepsut'ta daha önce Şeftali Festivali yapıldığını ancak halkın en önemli geçim kaynağının hayvancılık olması nedeniyle şenliklerin adının bu yıl Kepsut Kültür ve Süt Festivali olarak değiştirildiğini söyledi. Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul, düzenledikleri Kepsut Kültür ve Süt Festivali hakkında açıklamalarını şöyle sürdürdü.
görev olmayanlar, er meydanında görev olmayanlar lütfen bakın kardeşim. Güreş yapan pehlivanlar.
yedi yıldan beri Kepsut'umuzda bir şeftali festivali yapıyorduk. Ve gerçekten çok coşkulu bir şekilde oluyordu. Ama e, dört yıldan beri iklim şartlarının şeftali üretimimizi yani bir milyon ağaçtan yüz bin ağaca kadar indirdi. Ve Kepsut'ta gerçekten ekonomisini yitirdi. Biz de Kepsut'ta e, ekonomimizin yüzde yetmişini tamamen kapsayan sütümüz, profesyonelce ürettiğimiz, çok modern damlarda, çiftliklerde ürettiğimiz sütümüzü e, onun adına bir festival yapalım dedik. Günlük yüz elli bir ton sütümüz var ve bunu geniş tutalım. Bunu geleneksel e, güreşlerimizi de bu festival kapsamı içine katalım ve bu şekilde yapalım dedik. Ve gerçekten de işte gördüğünüz gibi e, hemşerilerimiz bizi yalnız bırakmadı. Çok güzel bir güreşler oluyor. Kıran kırana güreşler oluyor. Biz hem aynı zamanda atasporumuz olan güreşimize de sahip çıkalım dedik. İnşallah önümüzdeki yıl Rahvan at yarışlarını da buna ekleyerek e, iki atasporumuzu da bu festival etkinliklerinin içine katmayı düşünüyoruz inşallah.